Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir videoda söylemiştim biliyorsunuz arkadaşlar, paylaştım son videoda canavara değiştireceğiz diye. Gördüğünüz gibi midilliye geçiş yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Canavar yeteneklerini sıfırlayacağız arkadaşlar. Sıfırladıktan sonra e, bir daha yeni baştan dizayn edeceğiz. E, hemen direkt üstten sıfırlayalım. Gördüğünüz gibi sıfırladık hemen. Şimdi arkadaşlar bunu üçüncü seviye, yani bunu aktif edebilmek için şunun üçüncü seviyede olması gerekiyor. Yani bu da bayağı bir e, parça gerektirecek sanırım. Onun için ilk başta bunu maksimum seviyeye çekmemiz lazım. Direkt hemen şunu on beşe çekelim. Şunu direkt beşe çekmemiz gerekiyor. Hemen bir alta geçelim. Bunu da direkt beşe çekmemiz gerekiyor. Şunu da direkt beşe çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şuraya tıkladığınız zaman zaten gördüğünüz gibi üç olması gerekiyor diyor. Şunu da hemen üç yapalım. Süper. Şimdi e, bu gerçeğe bayağı bir parça istiyor arkadaşlar bizden. Bunu fazla yükseltemeyeceğiz belki. E, gerçekten beş yüz otuz parça istiyor arkadaşlar. Bu bayağı bir sıkıntılı gibi gözüküyor. Yani bu biraz bayağı bir sıkıntı gibi gözüküyor. Ne yapsak? Ben o kadar istemez diye düşündüm ama beş yüz otuz gerçekten çok fazla arkadaşlar. Yani şunu yükseltsek bile en fazla yükseltebileceğimiz ne kadar olur? altı ya da yedi seviyeye getirebiliriz. Ama ne yapalım? Önce saldırırken hasar arttırma şunu yükseltelim arkadaşlar. Bu biraz daha düşük istiyor. Bunu direkt on beşe çekelim. Geri kalanla da bunu yükseltebiliriz. Ama fazla yükseltemeyeceğiz. Dediğim gibi az biraz yükseltebileceğiz. Gördüğünüz gibi sadece dört parça yükseltebildik. dört nokta sekiz artış sağlayabildik. Ee, bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama olsun, yine de kötü sayılmaz. Ama gerçekten bayağı bir parça istiyormuş. Ben o kadar isteyeceğini tahmin etmiyordum. Ee, bayağı bir şey istiyormuş. Gördüğünüz gibi. Ee, neyse parça topladıkça zamanla yine yükseltmeye devam edebiliriz arkadaşlar bunu. Yavaştan yavaştan yine yukarı çıkartabiliriz. Bu şekilde gidersek bu da güzel olacak gerçekten. Ee, canavar yeteneklerini bu şekilde yaptık. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ee, bir test edelim bakalım savaş raporunda. Şurada özelliklerden bir bakalım. Bir saniye, neredeydi bunlar? Ayrıntılara girelim hemen.
Ee, piyadeye karşı hasar artırma gördüğünüz gibi altmış altı nokta yedi. Süvari neredeydi? Süvariye de bakalım hemen. Aşağıda sanırım. Süvariye karşı hasar arttırma. Hmm. Önce bir ekipmanlarımızı ayarlamamız lazım. Onu unuttuk tabi. Şöyle direkt bir ekipmanlara girelim arkadaşlar. Ayarlayalım şöyle ekipmanlarımızı. Gördüğünüz gibi ayarladık. Şimdi bir bakalım. Ee, neredeydi? Süvariye karşı hasar arttırma. Üstte mi kaldı? Aa, seksen sekiz nokta ikilik bir artış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bu şekilde ayarladık. Böyle gidiyor. Zamanında zaten bunları da yükselteceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk başta şu ordu büyütmeyi, şunu otuzuncu seviyeye çıkartacağız. Ardından piyade ile e, süvariyi geliştireceğiz arkadaşlar. O şekilde gideceğiz. Sonrasında da saldırıyı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayacağız. Ama şuraya bir girelim bakalım şöyle. Şimdi ordu seviyesi düşük olduğu için çok yüksek kalelere saldırmak sıkıntı olabilir biraz. otuz yedi. Şunu bir işgal edelim bir bakalım. Ne yapalım? otuz K ön sıra koyalım. bin bundan koyalım. bin bundan koyalım bu şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde ayarlayalım bakalım. Şöyle bir gönderelim. Gerçekten böyle canavar yeteneklerinin yani etkisi çok büyük oluyor arkadaşlar. Çok iyi oluyor. Yani onlar gerçekten çok büyük bir katkı sağlıyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım teknolojisi. Yani iyi bir kale arkadaşlar, kötü bir kale değil. Gördüğünüz gibi üç yüz seksen dört süvari sağlığı var. Yani güzel bir kale arkadaşlar, kötü bir kale değil. Şimdi biz onu değiştirdiğimiz zaman her şey etkisi çok oluyor arkadaşlar. Bakın size şöyle göstereyim. Kötü ruh denemesinde e, ordu genişletme, ordu büyütme hiçbir şey yapmadan gördüğünüz gibi yaklaşık yetmiş K hasar vermiştim geçen gün. Şimdi hiçbirini yine yapmadan arkadaşlar, aktif etmeden yapacağım şimdi. Yine yine bir saldırı düzenleyeceğiz.
Ön sıradan sadece iki yüz ellişer tane koyuyoruz. Şu şekilde direkt okçuları koyalım. Hızlı bir şekilde geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın ki dün saldırı yaparken bu şekilde aynen kullanmıştım. Ama şu anda gördüğünüz gibi yani yaklaşık elli K, yani birler olan yani beş, beş milyonluk bir artış, hasar artışı daha sağladık burada gördüğünüz gibi. O yüzden dediğim gibi canavar becerilerin etkisi çok büyük, çok yüksek arkadaşlar. Onları da yükseltmek gerekiyor ama bu gerçekten çok büyük harcama gerektiriyor. Yani Anubis'in kulesinde o kadar fazla elde etme gibi bir şansınız olmuyor. Hemen direkt yine bunu maksimum seviyeye çekelim. Yine arttıralım. Gördüğünüz gibi yani hiçbir bonus kullanmadan, bir şey yapmadan direkt bu kadar hasar verebiliyoruz arkadaşlar. Çok efsane bir hasar bu. Zaten her hafta sıralamada birinciyiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Onun haricinde ne yapalım? Ha bir de ekipman için malzeme hazırlamıştım ben. Ekipmanla dövelim. Ee, hangisini hazırlamıştık? Kaos bileziğini hazırlamıştık. Onu direkt dövelim arkadaşlar. Asker üretimi için bir şeyler yapmamız lazım. Direkt burada kırka gelelim. Neredeydi Kaos? Kaos bileziği burada. Ben normalde her zaman kullandığım zaman bu şekilde kullanırım arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim, bunu da bilin. Şöyle bakalım, daha yüksek, daha fazla bir şey varsa ondan koyabiliriz. Yokmuş. Neyse bu şekilde yapıyorum ben arkadaşlar dövdüğüm zaman. Her zaman bir üstteki renkten bir tane koyuyorum. Bu şekilde bakalım ne sonuç verecek. Gördüğünüz gibi yaklaşık üç günlük bir süre gerekiyor. Hızlandırma hiç kullanmayacağım, hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü hızlarımızı asker işe almada kullanabiliriz. Bir de su saldırısı falan yaptığımız zaman arkadaşlar gerçekten iyileşmek bayağı bir zaman alıyor. Çünkü yani yaklaşık on üç on dört günlük bir iyileşme süreci, yani yaklaşık bir dört yüz K'ya yakın, bir üç yüz elli K'ya yakın yaralı oluyor. Bu da yaklaşık bir on üç gün on dört gün iyileşme süresi. Bunun için hız kullanmak gerekiyor. Onun için hep hızları oraya ayarlıyorum ben. Bu akşam arkadaşlar bir saldırı daha yapmış iki saat önce gördüğünüz gibi. Güzel bir saldırı. Sayı biraz az ama olsun. Biraz daha fazla olsa az kayıpa daha çok kill çekerlerdi. Ama güzel de kayıp vermiş karşı taraf. Şöyle bakalım, gördüğünüz gibi beş yüz otuz K kaybı falan var arkadaşlar. Güzel de kayıp vermiş. Ee, onun haricini unutmayın arkadaşlar. Her hafta sonu hafta sonu indirimi geliyor arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi bunları mutlaka göz önünde tutun. Alın bunları. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle çekelim hemen biz şuradan hızları. Şöyle bakalım başka ne var. İyileşmeyi alabiliriz.
Asker işi almaya gerek yok zaten. Çünkü onları diğer yerlerden de topluyoruz arkadaşlar. Mesela şuradan, e, buradan direkt hepsini topluyorum. Gördüğünüz gibi bugün sabah kalktığım zaman hepsini buradan topladım. Asker işi alma olsun, hızlandırma olsun. Ondan sonra e, inşaat hızı olsun, araştırma hızı olsun. Bunların hepsini buradan topluyorum gördüğünüz gibi. O yüzden fazla da harcamaya gerek yok orada. Sadece dediğim gibi e, şeyi yapmak gerekiyor. Bazen ekstradan bir şeyler de harcayıp çıkartmak gerekiyor. Onun haricinde biliyorsunuz zaten aylık kartta da mesela şeyi var arkadaşlar, avantaj dükkanı var. Buradan da bir şeyler elde edebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Burada daha uygun hatta gördüğünüz gibi. Ee, yani üç yüz gems'ten iki yüz gems'e kadar düşmüş hızlandırmalar. Buradan da direkt temin edebiliyorsunuz. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hala azuriti biraz eksik. Yaklaşık bir, e, bin, bin azuriti gerekiyor. Şunu bir üst seviyeye çıkartabilmemiz için. Çıkarttıktan sonra daha da efsane olacak arkadaşlar. Onu maksimum seviyeye çekmemiz lazım. Mutlaka onu yapmamız lazım. Onu da yapacağız yakında zaten, öyle gözüküyor. Onun haricinde başka herhangi bir şey yok arkadaşlar. Etkinliklere son hız katılmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Erdem puanını e, yani yetmiş bine kadar çıkarttım. Şu anda yüz binde gördüğünüz gibi bir seviye daha üstü atlayacağız. E, çavuş rütbesine, başkomutanın rütbesine geçeceğiz arkadaşlar. Onun için de etkinlikleri hiç kaçırmıyorum. Direkt devam ediyorum. Elit savaşlardan falan dün mesela vardı. Az katılım vardı arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi son dört maçı da kazandık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yine elimden geleni yaptım. Bayağı bir daha şey de yaptık arkadaşlar. Bunda yoktum ben. Ee, burada varmışım. Burada yokmuşum. Gerçi bunlar bilmiyorum. Bunlar ben katılmadan önceki şeyler de herhalde buraya. Ama diğerlerine gördüğünüz gibi katılıp son hızla devam ediyoruz. Hep birinci sırada gidiyoruz arkadaşlar. Hepsinde hepsinde birinci sırada gidiyoruz. Çünkü öyle yapmamız gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi birinci sıraya çekiyoruz. Burada da direkt bütün erdem puanlarının hepsini en yükseğini bize almamız gerekiyor. Öyle yapmaya da devam ediyoruz. Hepsini alıyoruz. Ee, bir arkadaş sormuş. Ee, şu şeyden e, kutsal su şeyini sormuş arkadaşlar. Bakın burada kutsal su tapınağı var biliyorsunuz. Bakın şu anda bende mesela iki yüz on yedi bin e, kapasite limiti var. Olur da kalkan düşürürseniz yaralılarınız mesela e, asker hastane limitiniz askerinizden azsa, yani askeriniz çoksa otomatikman kutsal su yani buraya atıyor. Burada günlük görevler veriyor. Bu günlük görevleri yaparak kutsal su elde edip buradan iyileştirme yapabiliyorsunuz. Benim yüz otuz beşteki kalede öyleydi biliyorsunuz. iki yüz on yedi K'yı ben orada öyle iyileştirdim.
Ee, bunu yapmak için de bunu yani bu seviye iki yüz on yedi bin seviyesini arttırabilmek için de mutlaka hastane seviyesini arttırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın unutmayın, size şöyle söyleyeyim. Sağ üst köşede soru işareti var ya. Kafanıza takılan bir şey varsa soru işaretine basın. Bütün açıklamalar zaten burada yazıyor arkadaşlar. Buradan da görebilirsiniz. Ee, bakın altta da mesela birlik kapasitesi yazıyor. Gördüğünüz gibi yükselttiğiniz zaman seviyeyi, bunun kapasitesi de yükseliyor arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Bunu da videoya ekleyeyim. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Ekipman bitince, yani bitmeye doğru yeni bir video ile çekeriz. Bakalım ne olmuş. Orange mı yoksa turuncu mu olmuş? Onu göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.